Hayrola? Niye kimse yok burada? Baş başa olalım dedim. Film izleyeceğiz ya. Gürültü çıkmasın. Kolay gelsin. Ne lan bu? Şş. Gürültü yok dedik ya. Ya elinizdekileri bırakın çıkın. Ya dışarı. Amirim. Teknik ekip bunları bekliyor. Ya tamam daha sonra toplarsınız. Ben önden hazırlayacağım tamam. Raporu. Sağ ol. Ee? Ee'si, bu görüntülerde görmüş olduğun masum arkadaş... ...amirinin emriyle, ki burada amir sen oluyorsun... ...Mesut'u içeride tutacak bütün delilleri teker teker bilgisayarlardan siliyor. yıl dedi ki bunların hareketleri kaydedilebiliyor, sonradan görülebiliyormuş. E üzerine bir de bu görüntüler eklendiği zaman ne olacak? Senin bu Batu mafyaya yardım yataklık yapmaktan, onlar adına delil karartmaktan, polislikten azledilecek. Ulan çocuktan ne istedin şerefsiz? Bu benim... He? Senin canın nereden yanarsa ben oradan vururum. Bana anlaştık dedin. Anlaşamayız demiştim. Sen de bu göz olduktan sonra biz seninle anlaşamayız dedim. Köpek! Ben senin yanında ağladım lan. He? Mezarın başında. Sana güvendim. İçimi açtım. Ama sen ne yaptın? Beni ilk fırsatta arkamdan vurdun. Evime girdin, bilgisayarımdan özelimi çaldın. Ama güzel yaptın. Çünkü ben de bir an bana insan muamelesi yapıyorsun sandım. Şimdi... elindeki ses kayıtlarını kullanırsan... ...ben de bunu böyle organizelerin masasına bırakırım. Kendini hiç düşünmüyorsun. Onu anladık Memoli'yi. Ama bakalım o yanındaki çocuğu yakabilecek mi? Güzel. Güzel. Şimdi mahallemden... Heh, abi, ee, şey söylediğini yaptım. Mesut'u salıyorlar şimdi. Abi, orada mısın? Buradayım Mut. Ha, ee, şey bir de delilleri de ben yok ettim. Ama yedeklerini aldım. Ne olur ne olmaz diye. Evet, dersen de. Anladım, tamam. Tamam. Tamam abi. Bir de şey, hani bir şey olursa sen bana söyle, ben hallederim. Eyvallah kardeşim, tamam. Eyvallah, evet. sağ ol.